Kahrımdan ikiye yarıldım. <laughs> Okulda sağlık taraması var.
Çünkü belli bir kilo sınırı var. Yani onun üstünde veya altında oldun mu paketliyorlar.
Merak etme kardeşim. Bundan sonra yemeyeceğiz, yedireceğiz. İçmeyeceğiz, içireceğiz.
Lanet gelsin senin gibi çocuğa Kemal. Zokkumun kökünü ye.
Sen kime çektin? Aynı anasını çekmiş. Aynısı.
Şu anda burada senin yerinde böyle bir soslu tavuğun.
Beni yemeyi düşünmüyorsun değil mi?
Doğruyu mu söyleyeyim?
Break break arkadaş arıyorum. Break break.
Break zevzekliği Şakir. Hadi yürü git, vallahi seni hakir göreceğim.
Nermin'le aramda bir şey olduğunu zannediyor.
Yoktur değil mi?
Nermin'le ilgisi olmadığını söyleyecekti. Şuraya bak, sarmaş dolaşlar.
Görünüşe bakılırsa onlar inkar aşamasını çoktan geçmiş.
Eş seçimi yaparken daha çok elektrik aldığımız arkadaşları seçersek hem ders daha verimli olur.
Keriman Hanım kahvaltı için ısrar edince geç kaldım tabii ki.
Çevrenizde yoktur yani benim gibisini yapan.
Merkez, her şey yolunda.
Ben bu teşhileri nereye koyayım?
Gözünü seveyim bak. Daha fazla zorlama. Espri çıkmayacak.